Yusuf Ziya Öniş Stadı'ndaki karşılaşmanın hakemi Hasan Ceylan, koyu renk formayla Sarıyer oynuyor. Karşılaşmanın ilk dakikaları. Esat şutunu atıyor, kaleci Erhan. Engin topu kontrol ediyor. Cengiz. Erhan'la karşı karşıya bu pozisyondan yararlanamıyor. Nejat'ın pasıyla gelişen Bursaspor atağını izliyoruz. Erhan. Kaleci Müller bu tehlikeli pozisyonu önlüyor. Ali Nail. Tekrar kaleci Müller. Dakika 13. Ahmet Suphi vuruşunu yapıyor. Bursaspor 1-0 öne geçiyor. Ali Nail'in getirdiği top. Ahmet Suphi ile Bursaspor'un kazandığı ilk gol. Osman. Sercan koşuyor. Erhan. Sercan. Ortasını yapıyor. Bursaspor savunması bu atağı uzaklaştırıyor. Karşılaşmada 23. dakika Nejat'ın vuruşuyla Bursaspor 2-0 öne geçiyor. Gol Nejat. Bursaspor'un ikinci golünü bir kez daha izliyoruz. Golden sonra Sarıyer'in gol arayışları. Kaleci Erhan'da kalan top. Sercan'la gelişen bir başka Sarıyer atağı. Orta. Osman topa vuruyor. Top filelere gidiyor. Ne var ki gol olarak değer kazanmıyor. Çünkü Hasan Ceylan bu pozisyonu faulle değerlendiriyor. Karşılaşmada ikinci yarı. Engin şutunu atıyor. Kaleci Erhan'da kalıyor top. Palaş rakiplerinden sıyrıldı. Vuruşunda kaleci Müller başarılı. Osman karşılaşmanın 72. dakikasında Sarıyer'in golünü kaydediyor. Osman'ın golünü bir kez daha seyrediyoruz. Bursaspor 2, Sarıyer 1. Köşe vuruşu. Kafa vuruşunda sonuç yok. Kaleci Müller. Bursaspor'un bir başka hata. Salih ortalıyor.
Vuruş Beyhan'dan kaleci Müller. Bursaspor'un üst üste yakaladığı pozisyonlarda kaleci Müller bir kez daha başarılı. Nejat, tekrar kaleci Müller. Palaş ve kaleci Müller'in kurtarışı. Salih. Uzaktan şutunu kaleci Müller ikinci hamlede kontrol ediyor. Cem serbest vuruş kullanıyor. Feridun topa vuramayan futbolcu. Müller kalesindeki tehlikeyi bir kez daha uzaklaştırıyor ve karşılaşmayı Bursaspor 2-1 kazanıyor.
Her şeyden evvel ofensif futbolu düşünmek bunun altında yatıyor. Bursaspor olarak şuna ikna olmaya çalışıyoruz. Yine tekrar ediyorum bunu devamlı olarak. Bizi böyle güvenli konuşturan tek bir olay var. O da 7 maçtan beri Bursaspor'un müthiş bir istikrar içinde olması. Bu Türkiye Ligi'nin alışılmışın dışında bir olay bana göre. Ve dolayısıyla tabii ki ofensif futbolu, atak futbolu düşünen Bursaspor'da savunmada da zaafa düşmemek kaydıyla bunu çok iyi uygular hale geldi. Bu düşünce farkı, tabii ki futbolu değişik yorumlama farkı ve bunun kabullenilmesi oluyor futbolcu arkadaşlarımız tarafından. Artı bir de onların bu oyun planı düzeninde kendi futbolcu kişilikleri, yeteneklerini özgürce öne geçirme olayı tabii ki şüphesiz bize bu sonuçları getirmiş oluyor.